Merhabalar. Bilgi Deposu kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere kansızlık belirtileri hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. Kansızlık belirtileri. Kansızlık belirtileri, halk arasında kansızlık olarak bilinen, demir eksikliğinin, vücutta gösterdiği farklı farklı belirtiler olarak bilinir. Kansızlık, tıbbi diliyle anemi, kırmızı kan hücrelerinin, alyuvar, azlığından dolayı oluşan bir durumdur. Kansızlık belirtileri, kadınlarda, erkeklere oranla çok daha fazladır. Kansızlık, her yaşta görülebilir ve çok sık görülen bir hastalıktır. Kansızlık, çok farklı şekillerde belirti verebilir. Kansızlık belirtileri nelerdir? Yorgunluk, halsizlik ve güç kaybı. İştahsızlık. Cilt renginin solgunluğu. Baş ağrıları. Bayılmalar. Sinirlilik. Konsantrasyonda güçlük. Cilt kuruluğu. El ve ayaklarda uyuşmalar. Kulaklarda uğuldama ve çınlama. Dudak kuruluğu, çatlamalar. Ağızda, dudak ve dilde yaralar, aftlar. Tırnaklarda kırılmalar. Saç dökülmesi. İyi bir uyku sonrasında bile geçmeyen yorgunluk. Çabuk yorulma. Sık sık hastalanmak. Zayıf bağışıklık sistemi. Soğuğa karşı dayanıksız olma, sürekli el ve ayakların üşümesi. Kansızlık belirtileri nedenleri nelerdir? Demir eksikliği. Vitamin ve mineral yönünden zengin meyve ve sebzelerin tüketilmemesi. Et ve balık ürünlerinin tüketilmemesi. Süt ve süt ürünlerinin tüketilmemesi. Özellikle yumurta gibi besin değerleri çok yüksek olan gıdaların tüketilmemesi. Kronik hastalıklar. Vücudun yeterince kırmızı kan hücresi, alyuvar, üretememesi. Üretilen kırmızı kan hücrelerinin vücut tarafından yok edilmesi. Kanamalar. Adet kanamaları. Hamilelik. Böbrek hastalıkları. Besin alerjileri. B on iki vitamin eksikliği. Vegan ya da vejetaryen beslenme. Aşırı miktarda kafein içeren içeceklerin tüketimi, çay, kahve. Kansızlık belirtileri tedavisi nasıldır?
Birey, kendinde kansızlık belirtileri gözlemlediğinde, bir uzmana danışmalıdır. Kansızlık belirtileri göz önüne alındıktan sonra, uzman tarafından istenen tahliller sonucu, kansızlığın tanısı konulabilmektedir. Tanısı konulmuş kansızlık belirtilerinin tedavisi ise, ilaç yoluyla olmaktadır. Kansızlığın en büyük nedeni, demir eksikliği olduğu için, demir takviyeleri, kansızlığı tedavi edici yönde kullanılabilir. Demir eksikliği ile birlikte, B on iki vitamini eksikliği de görülüyorsa B on iki vitamini, ilaç ya da iğneleriyle birlikte kullanılabilir. Aynı zamanda meyve, sebze ve hayvansal ürünlerin tüketilmesi ve düzenli ve dengeli beslenmeyle, kansızlığın önüne geçilebilir. Vegan ya da vejetaryen diyet uygulayanların, tüketmediği besinlerin takviyesini almaları önerilir. Bu sayede kansızlık belirtileri görülmez. Kansızlığın bir nedeni olan kafeinli içecekler, yani çay, kahve tüketimi, olabildiğince azaltılmalıdır. Kansızlık, mutlaka tedavi edilmelidir. Tedavi edilmediğinde, hasta daha büyük sorunlarla karşı karşıya kalabilir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni konularda buluşmak üzere, hoşça kalın.